Evet, ortada toplanmış bir takım takım çantası sandıkları. Bitmiş iki tane kule. Gübre çukuruna kadar gelmiş kürekler varsa bizim için bir montajlar bitmiş demektir. Sakarya'dayız. Barış Demir'in projesi yüz beş metre uzunluğunda ve e, dört gübre yolu olan, buraya kalıplar çakıldı, yarın yem yolu uzayacak. İki tane yem yolu olan, üç tane aşı yolu olan yüz beş metre uzunluğunda bir proje burası. Gübre yolu bir, yem yolu uzayacak dediğim gibi. Gübre yolu iki, gübre yolu üç ve gübre yolu dört. Her yolun genişliği iki buçuk metre. Ee, çok güzel hazırlanmış, düşünülmüş, tasarlanmış bir bina. Aynen yem yolu burada. Yem yolu bir ve yem yolu iki. Kalıpları çakıldı. Yarın betonu bunların dökülecek. Aşı yolu çıkışı bir. Aşı yolu çıkışı iki ve aşı yolu çıkışı binanın en sağındaki çıkış üç. Ortadaki aşı yolu yürüyüş yolu aynı zamanda ortak. Onları sorsa nasıl yaptığını anlatmıştı zaten. Başka bir projede var. O da. Beğenerek çalıştığım çok güzel bir projeydi. Barış Bey'e misafirlikten dolayı teşekkür ediyorum beni ağırladığı için. Ee, burada bizim sıyırıcımızla birlikte aynı zamanda üstelikli yemlik aparatlarımız da var. Onlar da bunlar. altmışlık boruyu rahatla geçirebilirsiniz içerisine. Tırtıklı yapısı var, dikkat ettiyseniz eğer. O tırtıklı yapısı borunun oynamasını önler. Yani boruyu içine geçirdiğiniz anda onu unutun. Sakarya bitti, Bilecik'e geçeceğiz. Çalışmaya devam ediyoruz.